Merhaba, Esra ben. Bugün sizlere yapmış olduğum kitap siparişlerini sunacağım. Kargom açık, açıldı. Biraz önce açtım ama videoda yanlış bir durum olduğu için o videoyu silmek zorunda kaldım. O yüzden şu an açık. Gördüğünüz gibi amazon.com'dan alışverişimi yaptım. Aslında sipariş ederken birçok siteyi araştırıyorum. Fiyatlarını karşılaştırıyorum. Bundan önceki alışverişimi Kitap Yurdu'ndan yapıyordum genelde ama bu sefer fiyatları oldukça uygun olan Amazon'dan yaptım. Ev saniyesi, sevgili saniyesi. Fiyatlarını da söylerim size gösterdikçe. İlk kitabımız Damızlık Kızın Öyküsü, bir distopya. Çok çok gördüğüm, övülen, herkesin çok beğendiği bir kitap. O yüzden çok merak ettim. Doğan Kitap'tan çıkmış. Distopya okumayı ben çok seviyorum. 1984 en iyilerinden. Kadınlar Ülkesi'ni okumuştum. O da çok iyi. İthaki Yayınları bu konuda, distopya konusunda çok çok iyi. Bu Doğan Kitap'tan ama bu oldukça sevilen, çok övülen bir kitap. Çok merak ediyorum gerçekten. Sabırsızlıkla okumayı bekliyorum. Şöyle koyalım. Evet. İkincisi Göğü Delen Adam. Bu da çok yorumlarını okumuştum. Ama hani konusunu tam olarak bilmiyorum ama çok sevilen bir roman. Arkada yorumlar var. Yani çok merak ediyorum. Kısa bir kitap bu. Ama çok seveceğimi düşünüyorum. Aslında Ayrıntı Yayınlarından çıkmış. Ayrıntı Yayınlarının kitapları genelde farklı oluyor ve güzel oluyor aslında. Benim hoşuma gideceğini düşünüyorum. Çok merakla okumayı bekliyorum. Evet, diğer kitap Kirpinin Zarafeti. Bu kitabı uzun zamandır okumayı çok istiyorum aslında. Bir kadın karakteri anlatıyor. Zaten kapağında da var ve kapağı zaten çok ilgimi çekmişti ilk gördüğümde. Özellikle kapağı için içindeki ayrıntıyı okumuştum, yorumları okumuştum. Çok beğenilen bir kitap. Gerçekten bunu da okumaya çok çok sabırsızlanıyorum. Rengi, dizaynı çok güzel. Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkmış. En kısa zamanda bunu da okuyacağım.
Sonra Zweig. Zweig kitaplarını da seviyorum. Çok kısacık böyle en fazla 80-100 sayfa oluyor bilirsiniz. Zweig'in 2-3 kitabını okumuştum. Çok sevdim. Satranç gibi, Bir Kadının Yaşamından 24 Saat gibi, Ama Koşucusu gibi. Bunu da her yerde çok gördüm. Mecburiyet kitabını. Yorumlarda çok övüldüğünü gördüm. Çok merak ediyorum bunu da. En kısa zamanda okuyacağım. Bu okuduğum, bu arada ayraç var içinde, düştü. Okuduktan sonra ayrıntılı olarak yorumlarını hepsinin sizinle paylaşacağım. Sonra sırada evet, Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Aslında şöyle, bu kitabı okudum ama başka bir yayın evinden okumuştum ben. Eksiksiz tam metin demesine rağmen tam metin olmadığını sonradan öğrendim. Çünkü bazı Instagram'da, bazı arkadaşlarımın yorumlarında, alıntılarında benim okumadığım yerler keşfettim. O zaman o sebeple Koridor yayınlarında tam metin olduğunu araştırdım ve buldum. O yüzden almak istedim ama tekrar bir okuyacağım. Çünkü tam metnini okumak istiyorum. Biliyorsunuz Atatürk'ün herkesin kütüphanesinde bulunmasını istediği ve özellikle askeriyede bu kitapların kütüphanelerde bulunmasını istediği bir kitap. O yüzden baştan tekrar bir okumak istiyorum. Sonra gelelim en ağır kitaplara. Evet, Dostoyevski, Karamazov Kardeşler. Dostoyevski'yi çok severim. Rus edebiyatını çok severim. Dostoyevski'nin aslında şöyle bütün kitaplarını okumak istiyorum. Ama okuduğum herhalde 3-4 tane var. Yer Altından Notlar, Budala, Suç ve Ceza'yı okudum. Şu an aslında İnsancıkları okuyorum ama o e-kitap üzerinden okumaya devam ediyorum. Çok sevilen Karamazov Kardeşleri çok merak ediyorum. Tabii bayağı kalın bir kitap, 1000 küsür olması lazım. Bakalım hemen. Evet, 1024 sayfa ama çok akıcı olduğunu yorumlarda görüyorum. En kısa zamanda okumayı çok istiyorum. Şöyle. Ve de sırada, evet, tabii ikisi 2. Sefiller 1 ve 2.
Şimdi bunu hala okumadın mı diye içinizden düşünüyorsunuz eminim. Okudum aslında tabii ki ama İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okumadım. Okuduğum benim herhalde bunun yarısı kadar bir kitaptı. Şu an hatırlamıyorum çünkü lise zamanlarında falan okumuştum ben. O zamanlarda bile o kitapla çok sevmiştim. O zamanlardan Dostoyevski'yi çok çok severim. Kalemini çok severim. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okumayı çok çok istiyordum ve aylardır aslında bu kitabı kovalıyordum. Hani indirim olsun, düşsün, alayım diye. Amazon.com'da 26 liraydı. Hemen aldım. Aslında ilk alma, hani bu alışverişi aslında çok planlı yapmadım. Yapmayı hep düşünüyordum ama en azından şu an değildi. Amazon.com'daki fiyatlara bakarken aslında ilk defa baktım doğrusu. 26 lirayı görünce aslında hemen bunu almalıyım dedim. Ve aldım. Diğerlerinin fiyatlarını da hemen söyleyeyim size. Şöyle koyalım. Göğü Delen Adam. Burada fiyatlar yokmuş aslında. Bu Sevk İrsaliyesi olduğu için. Şöyle, şimdi tek tek söyleyemiyorum ama o Karamazov Kardeşlerin 15 lira olduğunu biliyorum, hatırlıyorum. Sefiller 26 liraydı iki cilti ve diğerleriyle birlikte toplamda 95 lira ödedim. İlk alışverişim olduğu için kargoda bedavaydı. 95 liraya tam olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kitap almış oldum ve bunların ikisi zaten gördüğünüz gibi oldukça ağır klasikler. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz mutlaka beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Bu kitapların ayrıntılı yorumlarını mutlaka video çekeceğim. İzlemenizi öneririm. İzlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.